Şu kavurma yap da yiyelim da yumurtayı. Oh baba. Ver kızım.
Ne zeytin var ne bir şey yar, vuralım oynama.
Görüyorsunuz. Yumurtalık. Kendi üretim. Hayvanların da kendi günlük taze. Daha bu sabah yapmışlar. Burada bir tane yatmış benim kızım. Ah, dişleri namussuz. Ne dişleri lan? Ulan alayım yumurtalar gibi ben de yiyeceğim de hep siz mi yiyeceksiniz? Bir koli yumurta 190 lira olmuş ya. 190 lira. En kısacası. Ama bu ben üretim yaptığım için para vermiyorum. Kapıda doğal besleniyor, geliyor kendi yumurtasını yapıyor. Bunda katkı maddesi yiyor. Bunu yiyen insan hayatta kolay kolay yaşlanmaz. Kolay kolay yaşlanmaz. Niye? Niye para vereceğim 190 lira para? Yazık değil mi? Benim daha bütçem yok ki. Hah, tavukları görüyorsunuz. Hava atıyor, yağmur. Kendi kapıda otluyor. Kapalı değil, açık değil. Sabah 8, 7'de içtimaları var. 7'den saat akşam 7'ye kadar bunu getiriyor. Bunun için çalışıyor. Yani bizde çalışıyor yani daha doğrusu bizi. Ufak bir bakkal. Üretim bakkalı ha bu. Hah, gidelim yumurtayı da şimdi pişirelim, yiyelim. Taze taze. Bakkaldan bir şey yok. Her zaman organik. Yiyorum. Kendimi daha 36 yaşındayım ama daha 13 yaşında gibi görünüyorum. Yaşıyorum bu hayatı. Abi yumurtalar yap. Kavurma yap da yiyelim da yumurtayı. Oh! Yavaş yavaş.
Hadi. Haydi. Çoğuysa fazla verme Yücel.
Bu benim sarı. Bu hayvanlar bu bakıyor. Yazın kurttan, ayıdan, yani her yabani hayvandan koruyor. Hiç koyunun içinde yatar. Yani bu bizim buranın ilk, yani nasıl ilk diyeyim, soğuğa, yağmura, çamura. Bu da dumana. Dumana, bu duman. Bu da 2,5 aylık enik. Yani bunu da Samsun'dan getirmişim. Samsun'dan. Ama bunu yani annesi babası çok heybetli bir köpek ama kendi büyünemedi. Ufak yaşta doğurduğu için yani miyom kaldı. Bir de çok geziyor. Gecesi yok. Sabaha kadar gezer, gezer ama malı bırakmaz. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Paraya, her şeye paraya bağladılar. Ulan önceden her kapıda 3 tane inek vardı ya. Arıyı kendim, balı kendim yapıyorum. Sütü kendim, yoğurdu kendim, peyniri kendim, yağı kendim. Tütünü de kendim yapıyordum. Mesela dedelerim. Şimdi millet çay geliyor, 3 gün çay topluyor, çay makası üstünde bırakıyor gidiyor çarşıda. Çarşıda ne işin var senin? Ulan bir bağına bak, bahçene bak. Ben de herkes gibi gezemem mi? Gezerim. Arabamda var. Bütçem de Allah'a şükür iyi. Hep ama nereden yapmışım? Hep bu hayvancılıkta yapmışım. Arabamı da hayvancılıkta almışım. Evimi de hayvancılıkta almışım. Sen param yok ağla. Git kredi çek. Niye kredi çekiyorsun ki? Kimse et yemez. Benim kapıda bugün dolabımda 20 kilo et saklamış. Niye saklamışım? Yiyeceğim ki koşacağım. E sen de gidiyorsun. Koyun kestiriyorsun. 300, 600 lira dedim ya çok değil mi? E çok değil mi? Ben barakanın içinde kalayım ha. Baraka bu. Sen çarşıda geziyorsun. 300, 100 milyarlık telefon kullanıyorsun. Ben de kullanıyorum 10 milyarlık telefon. Ale dedi mi? Tamam. İnternete giriyor, Facebook'a da giriyor. Sosyal medyaya her türlü haberinden, televizyon olmasa bile her şey burada şu anda dökülüyor, gösteriyor. Sen çarşıda alem yap, ben sana etle bedava peynir vereyim. Öyle bir şey yok. Öyle bir kaydı yok. Bir tane koyun satıp bir ton ot zor alıyorsun. Bir ton ot. Nakliye vurmuyorum. Sadece bir ton ot yerinde 15 lira. Yazık da. Ha sen çarşı, ben koşacağım. Sen çarşıda alem yapacaksın. Geceleri diskoya gideceksin. Diskoya gideceksin de git köyünde çayını topla da işçiye verme de. Afgan'ı getirmişsin buraya. İşçiye çay parası verirsin. Sen topla.
Kadriye patron, Yücel çoban.
Sen de reis.
Ben de reis evde yemek.
Tamam mimi neti.
Bir şeyler uğraşacağız.
Bismillahirrahmanirrahim. Sen onu götür, ben de götüreyim. Güzel topla kızım, yazık.
Şimdi bu mal aç olsa bu otu komple süpürür. Şimdi bunun karnı toktur o ki yemiyor bak. Ha. Çık. Ye güzel, ye. Ye ye. Erkek kuzu. O baba. İşte her şeyin ufaklığı. Her şey bunlar için. Biz de hemşirlikte işte. Kuyruk bu. Başkanım. Kuyruk bu.
O yeni mi günah?
O baba şu. Hı. Ha. Sen nereye gideceksin? Bu buradan kalkacak. Tak Ardahan yaylalarına. Bilbilene gidecek. Bilbilene öyle değil mi? Karakelle. Alaca paçalı kuzu. Dişi kuzu. O baba. Buna da bizde hul kuzu derler. Hul erkek kuzu. Hul alaca erkek kuzu. Sabah 8, akşam 8. Çalışmadan hiçbir şey olmaz. Koşmadan, çalışmadan. Aha. Bu da bu yetimdi. Annesi bir arkadaşım değildi. Annesi ölmüştü. Getirdim. Abu keçiye bağladım. Anne, bunun da oğlağı bir haftalıktı. Oğlağı öldü. Bunu bağladım. Bu da keçi.
Aha misafir getirdim size. İsu yıkal abla. Daha kız bakıyor.
Haydi oğlum.
Yücel gene yürüdü maşika bak aha bak. Aha.
Nereye yürüdün Yüce?
Balık tutacağım değil.
Bir balık tutalım da yiyelim bu akşam.
Bu soğuktu, bu soğuktu.
Yiyelim mi? Ayağını iyileşti de.
Ayağım iyileşti herhalde. Bayağı iyileşti. Ya bu dereyi millet herkes şey yapıyor. Hani dere kurutmaya çalışıyor. Bizim dere kurur mu? Zarana'nın deresini kurtaran bu adam. Kaç kişiye de şey yaptı. Önüne kuşak attı. Taş attı.
Yani.
Altına o zamanın parası 200 milyon, yani 100 milyon büyük para. İki tane arabaya getirdi önüne koydu ki bu derelerimizi kurtaralım diye. Bizim köyünden sebep 10-15 köyde, 10-15 köyde bu adamın sayesinde kurtuldu.
Yok abi şimdi
Yoksa hep HES olmuştu.
Yücel ben değil.
Ha.
Trabzon Mimarlar Odası 5 tane otobüs gönderdi.
Ha.
Ankara'ya halkı götürebilmem için. Hani ben değil.
Ya
He.
Toplum <laughs>
başta sensin ama yani
Sen olmasan o yok.
başka.
önde ilerleyen senindin da önce sen yürüdün, ondan sonra peşine Hopa
Ha.
Köylü.
olsun, Kemalpaşa olsun, Artvin olsan.
Ta şey ne diyeyim, Munzurlular bile geldi.
He. He. Yani ya ne diyorum işte de hani bizim hani doğayı kurtaran bu adam.
Kapıya bize geldiler de.
O gün için.
Hopa Güneşli Köyü Muhtarı Hüseyin Aydın.
Bu sene kar yağdı, kar yağdı, kar yağdı, estağfurullah ha buraya çıkmıştı. <laughs> Arabanın üstüne merdiven koydum, çıktım arabanın üstündeki karı toktum. Abda gülüyor üstüme. Allah Allah.
Ne yapayım ya?
Ha.
Mandalina
Organik yaşıyor. 20 tane, 25 tane tavuğum var. 4 tane, 5 tane horozum var. Ha, bu sarımsak dikmişim, soğan dikmişim. Lahana fidem var. Ne bileyim hep organik çalışmışız yavrum. Komşum çok iyidir, çok.
Bu annem yerinde oldu bana. Allah razı olsun yani komşumdan.
O da ya, onları götüreceğiz ha Zülfü.
Ama
Tavukları ne yapacaksın? Tavukları, köpeği ne yapacaksın? Köpekten tavuktan sebep orada kalmışsın. Ya size ne? Benim komşum var, koyunlarım var, beye yaptılar mı? O yeterlidir da bana. Ben bu sabah içeride yem verdim, hava dumanlıdır, kartal gelmesin diye. Ha şimdi demin koyverdim, yumurtalarını topladım, dolaba koydum. Yeter daha o bana.
Ha o da hanımın versin.
Ağacından koparıyoruz gibi görün.
Organik, organik.
İndim dereyima, indim dereyima, yar indim dereyima.
İndim dere irma, indim dere irma, yazı dere irma. Zeytun dalı kırma, zeytun dalı kırma, yar zeytun dalı kırma.
Zeytun dalı kıyma, zeytun dalı kıyma, yar zeytun dalı kıyma. Ne zeytun var ne bir şey,
Ne zeytun var ne bir şey, ne zeytun var ne bir şey, yar vuralım oynama.
yar vuralım oynama.
dere beni boğamaz, seni beni salayım, o sonu
<laughs>
Ya nerede? Aha da yakaladık. Ha bu düğünün sesi yeter ya. Ha. Gel orada yazın. Orada bir tane ufak bir çadır. 2 gün o düğünün yanında yat. Senin o 40 senelik ömrün daha da gençleşir. Bugün şans yok. Her gün balık olan derede bugün yok işte. Tutsak bu akşam iftarda bir güzel yemek yerdik. Çünkü abi şansın yok ya. Güzellik, vadi, her şey burada. Bizim değil veylüm ya, hese veylüm. Herkes kendi toprağını kollasın, sevsin. Benim için Trabzon'da aynı, Samsun'da aynı, Hopa'da aynı, Ardeşen'de, Rize'de, Pazar'da fark etmez. Burayı benim toprağım. Benim olduğum yer, ben Rize'ye gidiyorum. Ekmeğim olmasa bile aradan geçen bir vatandaş diyorum ki abi ekmeğim yok, param yok, ekmek alırım. Ama ben İstanbul'da kime gideyim? Memleketinizi koruyun. Bu memleketi bir daha bulamayız, bulamayız. Abi ağaca bak ya, ceviz. Yaz oldu mu üstünde 10 kilo ceviz var. Karadeniz'de aç kalan insan benim için kafada eksik. Dur kızım. Ha, dur dur. Dur baba. Dur. Dur kızım. Dur poşa dur dur. Senin rahatlığın için ya ben de kızım. Evet bizim hemşirilerde böyle, evet tıraş olmak isteyen varsa her türlü tıraşı açığız. Para yok, bedava. Belki 300 seneye dayanan bir alet. Sacdan yapılmış. Bizim burada bulamayız. Kars. Yani hayvancılığın yeri Kars olduğu için tabii özellikle Kars'tan getiriyor. Şimdi millet makineye alışmış. Bizde makine işi yok. Hayvanı makine yakıyor. Mesela ben de bir sene yaptırdım. Kuzularım hep yandı, sırtları. Ondan sonra Erzurum Nemine Hastanesi gibi ilaç. Ama böyle yok. Çünkü makas indiği yere kadar iniyor. Fazla inemiyorsun. Hayvana da yara vermiyorsun.
Ha burada mısınız?
Ha bu. Marker Cars.
Arıyorum arıyorum, telefona bakmıyorum, merak ettim.
He.
Ben de dereye geliyordum da. Bu zaten kurbanlıklar burada kırklayıcı.
Sökeceğim de.
Ha böyle her gün bir tane yapsan tamam da. Rengi ne farklıdır. Siyahlı gri.
Evet. Şöyle bakayım şimdi. Bir tane. Tertemiz.
Evet.
Daha yorganımız.
<laughs> Üretim bizde.
Üretim bende.
<laughs>
Halkım, benim halkım 1000 liraya et yiyeceğine benim gibi 100 kişi hayvancılık yapsa 300 liraya et yer. Sen ithal ne işin var senin? Yemin tonu 15 lira olup da kurbanda 20 liraya kurban satacağımı yemin tonu 3 lira olsun, ben de 5 liraya kurban satayım. Ben tarım yapıyorum kardeş. Bana mazot kaç lira? 50 lira mı? 25 lira. Sen de kazan, o da kazansın. Buraya şimdi 20 gün sonra gelsen bunun önünde duramazsın. Nasıl duramazsın? O zaman canlanıyor. Nüfus kalabalıklaşıyor. Sana sokma tehlikesi. Mesela ben bile maskesiz. Mesela millet diyor ki sen nasıl maskesiz geziyorsun? Evet dedim. Beni tanıyor da sahibini tanıyor dedim da bu sahibi.
Yeterli herhalde.
Akşam iftarlık. Kubayla
Kuzunu kirlenme de bakayım. Kuzunu kirlenme.
Hayvanlar beslemek için sabah saat 8'de ayaktayız.
Akşam 8'e kadar.
<laughs> Akşam 8'e kadar. Yücel Bey ahırdan çıkmaz. 9.30-10 olur. Hayvanlarımız doğum aşamasında ya, o yüzden.
15 gün sonra Allah nasip ederse kuzu koyun kapıda. Alaf işi biter. Bakkal olmasa hiç kimse, herkes aç. Vallahi sene 2020 ben hala taş değmeğine mısır öteyim. Niye ötmeyeceğim ki? O çarşıdan diye ben niye çarşıdan alacağım? Benim bütçem mi yok? En kral bütçem var. Herkes kendi memleketini korusun kısacası. Doğa, tarıma, doğaya önem versin. Her şey tarımda şu anda. Sen koş çarşıya, çarşı ne var? Çarşının Allah belasını korusun.